E, son durak aslında Büyükçekmece sınırlarında. E, buradan bütün metrobüs şoförlerimize teşekkür ediyoruz. Sabah e, gece sabaha kadar aslında seferlerini devam ettirdiler. Metrobüs hattı açık kaldı. E, hem onlara bir teşekkür etmek istedim hem de bir hal hatır sorayım istedim. E, birazdan da E beş hattını kontrol edeceğim. E beş hattında çünkü bazı duraklamalar var. E, hala e, aracını e, alamamış vatandaşlarımız var. Küçük e, araçlarla orada temizlik yapıyoruz ama e, bu temizliğin e, olgunlaşması e, biraz da vatandaşlarımızın arabalarını e, E beş hattı üstünden almasıyla gerçekleşecek. Vatandaşlarımızı bu konuda biraz daha acele etmesini istiyoruz. E, gündüz gözüyle oranın temizlenmesi e, çok e, daha isabetli olacak. E, bir başka yönü tabii bugün TÜYAP'ta bir fuar var. E, fuar olduğundan şu anda bu kavşakta yoğun bir trafik akışı da var. Metrobüsün son durağında, daha doğrusu Hadımköy Kavşağı, e, Beykent Kavşağı diye de tarif edeceğimiz bölümde e, yoğun bir e, trafik var. Biraz fuardan kaynaklı. Ama e, bu arada mümkün olduğu kadar e, temizliği devam ettireceğiz. Beylikdüzü Büyükçekmece bu kavşaktan Hadımköy gişelere kadar olan bölümde e, açıldı. E, trafik işliyor. E, orada da yine araçlarını çeken vatandaşlarımız var. Orada da bize destek olurlarsa e, hızlıca bu alanı da e, toparlamış olacağız. E, dediğim gibi yani bugün İstanbul'u boydan boya e, gezmeye çalışıyorum. E, birazdan e, Beylikdüzü Esenyurt e, E beş üstü meydanına geçip E beş hattına bir de oradan bir gözle bakıp e, ardından Ümraniye'de bir e, metro ziyaretini yapıp e, o bölgedeki e, çalışmaları da yerinde göreceğim. Vatandaşlarımız bir lütfen araçlarınızı almaya gayret ediniz. E, biz ona göre araçların çevresindeki kar yığını temizliğini daha hızlı yapacağız. E, üçüncüsü olarak da kar bugün yine var. Akşama da var. Hatta şu an küçük küçük bulut gördükçe atıyor. E, dolayısıyla yine vatandaşlarımız tamam fuar var, şu var, bu var ama e, bir an önce evlerinde olsunlar ve mümkünse toplu taşıma dışında araç tercihi yapmasınlar e, diyorum. E, bize yardımcı olun. Hepinize e, yine iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Başkanım.
Ya dikkat edin, orası kaygan.
Şu anda seferlerimizde bir sıkıntımız yok başkanım.
Ben çalışalım ben.
Ekrem Başkan diyor. Ekrem Başkan diyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Şu an seferlerimizde bir sıkıntı yok başkanım. Mazot ikmalimiz güzel, temizliğimiz, tuzlamamız güzel.
İyi, güzel. Güzel. Çok iyi. Eyvallah kardeşim. İyi misiniz?
Başka bir sıkıntımız yok başkanım.
Tamam.
Gelmiş, geldiğinizde moral verdiniz, sağ olun.
Tamam. Zaten e, estağfurullah akşam ben teşekkür ederim. Kesintisiz devam etti.
Evet, evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz başkanım.
Ben de biraz metrobüste devam edeceğim.